Partimiz Halkın Kurtuluş Partisi bir suç duyurusunda daha bulundu değerli halkımız, değerli basın emekçileri. Ahmet Davutoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan hakkında. Bu suç duyurumuzun konusu 18 Mayıs 2021 tarihinde Ahmet Davutoğlu'nun Halk TV'ye vermiş olduğu röportajın içeriğiyle ilgili. Bu röportajında Ahmet Davutoğlu dönemin Dışişleri Bakanı olarak dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Pensilvanya'ya Fethullah Gülen'le görüşmeye gitmiştir. Görüşmenin içeriğinde kendisine Türkiye'de artık 28 Şubat koşullarının kalmadığı, rahatça faaliyet sürdürebilecekleri bilgisi verilmiştir. Ve bu nedenle Türkiye'de rahat faaliyet sürdürebilmeleri için davet edilmiştir. Ancak asıl niteliğini, asıl niyetinin ne olduğunu bu röportajında suç duyurumuzda belirttik. Kendisi bizzat söylemiştir. Biz onların niteliğini, Türkiye üzerindeki emellerini biliyorduk. Bunun önüne geçmek için, bizim önümüze geçmelerine engel olmak için, bu faaliyetlerini engellemek için yaptık, davet ettik demiştir. Biz Türkiye'de siyasi ayak halen iktidardadır Fethullah Gülen örgütünün, FETÖ'nün diyerek defalarca kere suç duyurusunda bulunduk AKP'nin genel başkanı ve yöneticileri hakkında. Bu suç duyurularımız ya sümen altı edildi ya da soruşturmaya dahi gerek olmadığı şeklinde kararlar verilerek ortadan kaldırıldı. Evet, biliyoruz değerli halkımız. Halkın Kurtuluş Partisi bu iki gerici gücün bu şekilde müzakere ve ortaklıkla ülkemizi orta çağ karanlıklarına götürmek istediğinin farkında. Bunu 15 Temmuz günü hemen fark etmişti ve 16 Temmuz'da yapmış olduğu basın açıklamalarıyla Genel Başkan, Halkın Kurtuluş Partisi Genel Başkanı Nurullah Ankut Efe basına duyurmuştu. Şimdi biz daha önceden teorinin gücüyle gösterdiğimiz, gördüğümüz bu niteliği, bu Fethullahçı güçle, örgütle ülkeyi beraber yürüdükleri, ne istedilerse vermedikleri AKP iktidarı hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz ve Cumhuriyet savcılarını göreve davet ediyoruz. İşte kanıt istiyorsanız kanıt ortada, açık. Görev sizi bekliyor. Bunu yapacak Cumhuriyet Savcısı kaldı mı bilmiyoruz. Ama biz görevimiz gereği, bilincimiz, inancımız gereği bu suç duyurusunda bulunduk. Bekleyelim, görelim.